Gelmekte.
Bu isimlerin anlamlarıyla yeryüzündeki ulusun tarihi arasında bir bağlantı var mı? Ya da ulusun gelecekteki durumu büyük sıkıntı zamanında, sonra Mesih'in egemenliği sırasında gelecekteki dönüşte.
Bence güçlü bir bağlantı var ve bu İncil'in başyapıtlarından biri. Yaratılış kırk dokuzda tarihin isimler, düzen ve yaptıkları eylemlere nasıl uygulandığını görüyoruz. Bu yüzden gelecek günlerde size ne olacağını söyleyebilirim demekte.
Tamam. Devam edin, buyurun Yusuf kardeş.
Yani Yaratılış kırk dokuzda adı geçen on iki ismi altı gruba ayırmayı seviyorum. İlk altısı geçmişte, diğer altısı gelecekte yerine getirilecek.
Tamam.
Buradaki isimlerin çoğu Ruben hariç ikilidir. O özel bir durum. Yahuda da özel bir durum.
Tamam.
Ruben fani ve de geçici bir arzuyla ilk doğan olduğu için büyüklük ayrıcalığını doğal olarak kaybetmişti.
Tamam.
Ve Ruben ilk doğan olma kutsayışını geçici bir zevkle sattı. Bunu biliyoruz. Ama bu sadece pişmanlık verir.
Babasının yatağına girdi ve kirletti.
Kesinlikle ve bu nedenle üstünlüğün olmayacak. Şimon ve Levi bir araya gelen ilk çift. Aslında şiddet silahları kılıçlarıdır. Yakup'un burada söylediği şekilde. Geçmişte gerçekleştirdiklerini gördüğüm bir sonraki ikili Zebulun ve İsakar. Zebulun da ulus için zamanında bir başarı ve İsakar'da omzunu yüke iten ve zorunlu çalışmaya hizmet eden bir manevi başarısızlık ve de bozulma görmekteyiz. Evet, bugüne kadar uzanan bu görüntüyü görebiliriz.
Doğru.
Mesih geldi, Yahudiler onu reddetti. Şu anda başarılılar ama başarısızlık ve ruhsal olarak bozuluyorlar. Sonra diğer altı, gelecek hakkında konuştuklarını söyledim. Dan'la başlarlar. Sahte peygamber göründüğünde bize büyük sıkıntıyı anlatıyor. Sonra Gad hakkında okuduk. Akıncılar Gad'a baskın yapacak ama topuklarına saldıracak. Göründüğünde Tanrı onları Kuzey Kralı'nın baskılarından kurtaracak. Sonra Aşer ve Naftali, milenyumun başlangıcı hakkında konuşuyorlar. Zengin yemekler olacak Aşer'de. Naftali salıverilmiş geyiğe benzer. Son olarak Yusuf ve Benyamin Mesih'in egemenliği hakkında konuşurlar. Yusuf da bereket getirdiğini görüyoruz. Benyamin de yargının yerine gelmesi. Yani resim harika. İnsanların Mısır topraklarından milenyuma ulaşana kadar kaçmalarıyla başlıyor. Ancak milenyumdan sonra bile ölülerin kınanması var.
Söyledikleriniz uydurma şeyler değil Yusuf kardeş. Fakat peygamberlik çizgisi ve tarih.
Doğru, doğru.
Peygamberlikle birlikte tarih ve coğrafya tüm İncil'i ilk sayfadan son sayfaya bağlar.
Herhangi bir uydurma yoktur çünkü İncil çok zengindir. Bu yüzden ondan çok şey alırız.
Mükemmel. Tamam. Bölüm